Sen bir yevmiyenin peşinde koşan adamsın, çık dışarı. Bu sözler kime ait? Gaziantep'te tekstilci iş adamı Canan Tekstil sahibine ait sözler. Kime söylüyor? İşçi temsilcisine söylüyor. Neden söylüyor? Çünkü işçiler dayatılan maaş zamlarının yeterli olmadığını düşünüyor. Maaşlarına daha adil, daha insancıl, hayat koşullarını daha karşılayabilecek daha iyi bir zam talep ediyorlar. Peki patron ne yapıyor? Önce işçileri dışarı bırakmıyor, sonra da içeri alıyor dışarıdakileri. Neden? Çünkü işlerine gelmiyor. Hükümete yakın olduğu belirtiliyor ve ne hikmetse tekstil işçilerinin ücret artışlarını yetersiz bularak bir protesto gösterisi yapmalarına Gaziantep Valiliği engel oluyor. Bu insanlar, Sayın Vali ne yapmak istiyor? Bu insanlar maaş zamlarını protesto etmek istiyor. Bu insanlar devrim yapmaya gitmiyor, ihtilal yapmaya gitmiyor, sağ solu yıkmaya gitmiyor. Ne yapmak istiyor? Maaş zamlarımız az, geçinemiyoruz ve bu yüzden bu hakkımızı aramak için bir araya toplanıp sesimizi yükseltmek istiyoruz diyor. Peki vali ne yapıyor? Yasaklıyor. Peki vali neden yasaklar böyle bir şeyi? Gösteriş ve yürüyüş hakkı anayasal bir hak. Valilikten izin talep ediliyor. Fakat hiçbir izin verilmiyor. Çünkü inanılmaz korkuyorlar. Bir işçinin emeğinin, hakkının, maaşının arkasında nasıl bir korku var ki siz buna müsaade etmiyorsunuz? Bu valinin tavrını da elbette kınıyorum. Diğer taraftan bu patrondaki anlayışa bir bakın Allah aşkına. Sen bir yevmiyenin peşinde koşan adamsın, çık dışarı. Evet, Canan Tekstil'in sahibi patron müsveddesi. Ben de bir gazeteci olarak, bir emekçi olarak hepimiz bir yevmiyenin peşinde koşuyoruz. Hepimiz helal ekmeğin peşinde koşuyoruz. Hepimiz alın terinin peşinde koşuyoruz. Canan Tekstil'in patronu bir yevmiyenin peşinde hepimiz koşuyoruz. Sen ki ihalelerin, avantaların peşinde koşarken bizler yevmiyemizin, emeğimizin, helal rızkımızın peşinde koşuyoruz. Bu düşünceden, bu davranışından dolayı özür dilemelisin. Çünkü bu insanlar bu muameleyi hak eden insanlar değil. Bunların her biri senin lüks arabaya binmen için, lüks evde oturman için, ortamlarda sağa sola hava atabilmen için emeklerini ortaya koyan insanlar. Onlara sen çık dışarı bir yevmiyenin peşinde koşan adamsın diyemezsin. Temsilcisine de diyemezsin. Asli unsuruna da diyemezsin. Sen de haddini bilmelisin. Dosya Haber'den ben Hakan Göksel. Maalesef bu tarz konularla karşı gelmeyi istemiyorum. Fakat öyle ifadeler, öyle artık kendini bilmezlikler var ki ne yapacağımızı, ne diyeceğimizi inanın biz de şaşırdık. Hepinize teşekkür ediyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı hatırlayın lütfen.